Güzellik, sevgi, saygı. Kanalın şiarı sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Yazdığınız yorumlar olsun, takibiniz olsun. Bize olduğunuz destekler bizim için kıymetli. Dolayısıyla bunlar için derse başlamadan önce bir teşekkür ediyorum. Ceza Hukuku Genel Hükümler derslerinden devam ediyoruz. Herkes umarım iyidir, umarım afiyettedir ve sınavlarınız muhtemelen yaklaşıyordur. Bu videoları izliyorsunuzdur ya da bir gece ansızın Ceza Hukuku izleme şevkiyle donanmışsınızdır ve açıp bizi izliyorsunuzdur. Bu daha da kıymetli olabilir. O halde şimdi her ne sebeple izliyorsanız o sebebinizle birlikte gelin benimle birlikte bu dersin keyfini çıkarmaya başlayın. Ceza Hukuku Genel Hükümler ve biz şu an sevgili arkadaşlar bir önceki dersimizin son bölümünde nerede kaldığımızı bir hatırlatırsak mülkilik prensibinden şahsilik prensibine daha rahat ilerleriz. Öncelikle şöyle demiştik hatırlarsanız, mesafeli suçlardan bahsetmiştim ama yer bakımından uygulamanın suçun nerede işlendiğiyle ilgisi olduğunu söylemiştim. Ondan sonra şu TCK madde 8'in önemine binaen şöyle demiştim. Fiilin kısmen veya tamamen Türkiye'de olması oraya TCK'nın uygulanabileceğini, olaya TCK'nın uygulanabileceğini ya da neticenin sadece Türkiye'de gerçekleşmesi halinde de yine olaya TCK'nın uygulanacağını söylemiştik ki bunlara mesafe suçlar, mesafeli suçlar nasıl ifade ederseniz edebilirsiniz. Şimdi gelelim mülkilik prensibine, hazırsanız başlayalım. Şimdi altta farklı ülkelerden, Kenya, Arabistan gibi ülkelerden farklı vatandaşlar görüyorsunuz. Burada örneğe geleceğiz ama önce mülkilik prensibinin mantığıyla başlayalım. Mülkilik prensibi adı üzerinde mülk ya da yersellik, diğer adı yersellik arkadaşlar. Yani ne diyor hocam? Türkiye'de işlenen suçlar hakkında tabii ki de Türk kanunları uygulanır. Bakın ifade çok açık. Türkiye'de işlenen, yani Türkiye Cumhuriyeti devlet ülkesi sınırları içerisinde işlenmiş olan, bizim topraklarımızda işlenen suçlar tabii ki de Türk kanunları hükümlerine tabi olur. O zaman ben buradan şunu anlıyorum. Kimin kime karşı bu suçu işlediğinin önemi yok. Yani mülkilik prensibinde vatandaşlık esaslı bir yaklaşım yok. Tamam mı arkadaşlar? Ne var? Yersellik esaslı bir yaklaşım var. Yani toprak esaslı bir yaklaşım var. Bu tip suçlar Türkiye Cumhuriyeti devlet ülkesi sınırları içinde işlenmektedir. Ve bu suçu kimin kime karşı işlediğinin bir önemi bulunmamaktadır. Tamam. Mesela Kenya vatandaşı A şu, Arabistan vatandaşı B'ye karşı, bakın nerede arkadaşlar? Şu arka tarafı bilen bilir. Bakın bu arka tarafta görüyorsunuz Ankara'nın simgeleri var. Dolayısıyla Kenya vatandaşı A, Arabistan vatandaşı B'ye Ankara'da suç işlemiş. O zaman burada neyi tatbik edeceğiz? Kenya kanunları mı, Arap kanunları mı, Arabistan kanunları mı? Hayır efendim. Burada tabii ki de Türk kanunları uygulanacak. Çünkü suç mülkilik prensibi gereğince Türkiye Cumhuriyeti devlet ülkesi sınırları içerisinde işlenmiştir. Şimdi Bazı soru tipleri açısından mülkilik farklı değerlendirilebilir. Mesela örnekle işleyelim demiş. Birinciye bakalım. İstanbul'da öldürme kastıyla vurulan A. Selanik trenine biner, oradaki doktoruna yetişmek ister ancak tren daha Yunanistan'ın ilk kasabasına vardığında istasyonundayken kan kaybından ölür. Şimdi bu örneği tersten de düşünebilirsiniz. Yani uyarıcı madde kaçakçısı A, Selanik'ten sardığı malları Türkiye'den geçirip Irak'ta veya Türkiye'ye getirir ya da Türkiye'den geçirip Irak'ta satar. Şimdi Türkiye'ye getirmek neticenin Türkiye'de olması anlamına gelir. Türkiye'den geçirip Irak'a satmak Türkiye'nin transit ülke olarak yani hareketin bir kısmında kullanıldığı anlamına gelmektedir. Birinci örnekte ise hareket Türkiye'de başlamış olup netice bir başka ülkede sonlanmıştır. Şimdi biz bunu nasıl çözümleyeceğiz? Yukarı gideceğiz ve diyeceğiz ki madde 8 diyordu ki Türkiye'de işlenen suçlar hakkında Türk kanunu uygulanır ki mülkilik zaten onu anlattı. İkinci cümleye bakalım. Fiilin kısmen veya tamamen Türkiye'de işlenmesi ya da neticenin Türkiye'de gerçekleşmesi halinde suç Türkiye'de işlenmiş sayılır. Şimdi bu örneklerime geldiğinde özellikle bir numaralı örnekte hiçbir şey yok. Düşünceye yer yok arkadaşlar. Neden? Çünkü çok açık. İstanbul'da öldürme kastıyla vurulan dediğine göre hareket Türkiye'de gerçekleşmiş. Neticenin Yunanistan'ın ilk kasabasının istasyonunda gerçekleşmesinin bir önemi yoktur. Yani bu kişinin Yunanistan'da ölmüş olması önemli değil. Mevcut fiile dönük yargılamalar Türk kanunlarına göre tabii ki de Türkiye'de olabilecek. Şimdi yalnız bu tersten düşünün dediğimiz yani 2 numaralı örneğe biraz dikkat etmek lazım. Çünkü burada farklı görüşler var. Özellikle transit ülke konusunda farklı görüşler var ama şurada çok netiz. Eğer uyarıcı madde kaçakçısı A Selanik'ten sardığı malları Türkiye'de X ilinde satışa çıkarsaydı veya orada dağıtsaydı burada derdik ki netice Türkiye'de gerçekleşmiş. O zaman madde 8'e göre Türk kanunları uygulanır. Fakat transit ülke hususunda orada da çoğu hakim görüşü söyleyeyim sonra değerlendirelim. Fiilin kısmen Türkiye'de işlenmesi haline denk geliyor şeklinde değerlendiriliyor. Dolayısıyla transit ülke pozisyonunda da yine suçun Türkiye'de işlenebileceği kabul ediliyor. Şimdi arkadaşlar bu mesafe suçlarında ile ilgili bir açıklama var. İşte açıklama demişiz. O son yaptığım açıklamayla ilgili. Transit ülke konumunu da burada açıkladım. Bir beraber bakalım. Fiilin kısmen veya tamamen Türkiye'de işlenmesi ya da neticenin Türkiye'de gerçekleşmesi. Fiilin kısmen veya tamamen Türkiye'de işlenmesi. Buradaki fiilden kastımız hareket. Ya da neticenin Türkiye'de gerçekleşmesi. Yani fiil unsurunun ikinci elementi olan neticenin Türkiye'de gerçekleşmesi. Yani birinci bölüm şu ya da'ya kadar olan bölüm, şurayı çizeyim. Hareket şu bölüm hareketle ilgili. İkinci bölümde neticeyle ilgili. Zaten hareketle neticeyi topladığınız zaman fiili veriyor bize. Tamam. Yani buradaki fiilin kelimesini o yüzden ne olarak değerlendireceğiz? Hareket olarak değerlendireceğiz. Tamam.
Bunlar olursa mülkilik prensibinin işletilmesi için yetiyor. Bu sebeple hareket Türkiye'de, netice yabancı bir ülkede olsa suç yine Türkiye'de işlenmiş sayılacak, yukarıdaki Yunanistan örneği. Diğer taraftan yani buradan öldürme kastıyla vurulup İstanbul'da Yunanistan'da ölmesi gibi. Diğer taraftan hareket yurt dışında gerçekleşmiş olup Selanik'ten malları sarmıştı uyarıcı maddeleri. Netice Türkiye'de oluşmuş olabilir. Bu durumda mülkilik şartı gerçekleşmiş olur ve TCK'nın hükümleri tatbik edilir. Hatta bakın transit ülke konumu da kısmen hareket yönünden aynı değerlendirilir. Farklı düşünen doktrinsel görüşler var ama genel kabul gören burada kısmi hareket olarak düşünmek gerektiği. Vay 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 vay. Yani bu tip suçlara ne denir? Bu tip suçlara mesafe suçları denir. Evet, aşağı iniyorum. Ve şimdi. Bakın sevgili arkadaşlar. Soru çok ilginç değil mi? Türkiye Cumhuriyeti neresidir? Türkiye Cumhuriyeti devletinin aslında ülkesi neresidir? O yüzden ülke kavramı nasıl değerlendirilir? Bu ifadeyi daha doğru kuracağız. Bakın burada bizim şanlı ülkemizin, canım ülkemizin sınırlarını görüyorsunuz. Şimdi bu sınırların tabii ki de kara sınırları, kara suları, hava sahası gibi farklı farklı durumları var. Hatta farazi ülke diye özel bir kavram da var. Bunları konuşacağız. Önce ülke kavramı olarak Türkiye Cumhuriyeti devlet ülkesini neresi kabul edeceğiz? Aslında soru böyle, yani nereyi kabul edeceğiz anlamında. Sadece ilgi çekici olsun diye böyle bir başlık kullandım. Şimdi diyor ki TCK madde 8'e 2. Şimdi burada da şöyle anlatıyor bizim devlet ülkemizi. Eğer diyor suç, A'ya bakalım, tek tek gidelim. Türk kara ve hava sahaları ile Türk kara sularında işlenmişse. Bakın Türk kara hava sahaları ile Türk kara sularında işlenmişse. Şimdi bu kara sınırı olarak düşüneceksiniz. Hava sahası da yukarı doğru, yani üç boyutlu bir şey olarak düşüneceğiz. Hava mili olarak düşüneceğiz. Kara suları da arkadaşlar tam egemenliğimiz olan su parçasıdır. Tam egemenliğimiz olan su parçasıdır. Tamam mı? Tekrar söylüyorum. Tam egemenliğimiz, yani bu kıyıdan başlar. Tabii ki de Birleşmiş Milletler'le Türkiye'nin Yunanistan'la ilişkilerine göre Ege vesaire gibi hatlarda hep bir tartışma var. 6 mil, 12 mil şeklinde. Şu an sadece şuna odaklanın. Kavramları bilin yani. Şimdi kara sınırını zaten biliyorsunuz. Şurada görüyorsunuz. Bakın kara sınırı. Şuradan başlayın. Şu şekilde şu bölüm. Şöyle. Kara sınırımız. Diğerleri direkt hani denizel sınırlarımız olduğu için hani şurada da bir kara sınırı yaparız belki. Şöyle. Hani şu bölüme kadar. Ama ondan sonra artık Karadeniz, Ege ve Akdeniz denizel sınırlar var. Şimdi orada artık karayı tam anlamıyla konuşamayacağımız için kara sularını konuşacağız. Tabii kara suları sadece şurası mıdır hocam? Yani hani şu deniz miliyle çevrelenmiş kıyı şeridi midir? Tabii ki içeride bulunan, burada görülmüyor ama gölleri de akarsuları da bunlar kapsamına alacağız. Bir de hava sahası, o da 3 boyutlu yapı, çizemeyeceğim. O kadar iyi değil resmim. Yukarı doğru arkadaşlar hava miliyle çıkıyorsunuz. Şimdi buralar bizim, bakın tekrar söylüyorum, şu A bendinde belirtilen yerler, isterseniz şöyle yazayım da kısaca.
Şunu alalım. Tam egemenlik alanımız. Bunlar bizim tam egemenlik alanımız. Tamam, buraya hiçbir şeye yer yok. Tartışmaya yer yok. Tam egemenlik alanımız olarak geçer. Şimdi A bu, B. Açık denizde ve bunun üzerindeki hava sahasında. Şimdi ne oldu iş? Açık denize geçtik. Evet. Ve bunun üzerine açık deniz nedir hocam? Kara sularının bittiği yerde, ülkenin kara suyunun bittiği yerde başlayan deniz bölümü açık denizdir. Şimdi diyor ki açık denizde ve bunun üzerindeki hava sahasında, açık havalarda, açık denizlerde, açık havalarda, Türk deniz ve hava araçlarında veya bu araçlarla işlenen suçlar Türkiye'de işlenmiş sayılır. Ne diyor? Yani burada Türk bayrağı, Türk bandıralar nasıl derseniz fark etmez. Çünkü sadece deniz değil hava da var. Türk bayrağı diyelim, genel bir ifade olsun. Türk bayrağına sahip olan, yani buraya kayıtlı olan deniz ve hava araçlarında ya da bu araçlarla, bunlarla da işlenebilir veya bunların üzerinde işlenebilir. Biz buna da farazi ülke diyoruz. Yani şöyle, bunlar sanki bizim hareket eden topraklarımız gibi. Anlatabildim mi? Hareket eden topraklarımız gibi. Farazi ülke. Kavram bu. Bu da anlaşıldı. Yalnız bakın tekrar söylüyorum. Sadece açık olacak bu. Tamam mı? Neden? Nedenini şimdi söyleyeceğim. Bekleyin. C. Türk deniz ve hava savaş araçlarında veya bu araçlarla. Bakın C'nin başında açık denizler, yok efendim tam egemenlik alanları demiyor. Ne diyor? Türk deniz ve hava savaş araçları nerede? Yani şunu anlıyorum. Dünyanın neresinde olursa olsun eğer Türkiye Cumhuriyeti'nin deniz ve hava savaş araçlarına karşı veya bu araçlarla bir suç işlendiği zaman suç gene Türkiye'de işlenmiş sayılacak. Bunlar Uganda'nın bilmem ne limanında, Kenya'nın bilmem ne köşesinde de olsa fark etmiyor arkadaşlar. Anlaştık mı? ABD'nin şu işte eyaletinin şu bölümünün demirlemiş bir Türk deniz savaş aracı da olsa, örnekleri bilerek abartıyorum. Yine orası hareket eden toprağımız gibi. Biz bunlara farazi ülke diyoruz. Ve bir tane daha farazi ülke kavramı var. Türkiye'nin kıta sahanlığında veya münhasır ekonomik bölgesinde tesis edilmiş sabit platformlarda veya bunlara karşı işlendiğinde yine Türkiye'de işlenmiş sayılır. Yani bu platformlarda ya da bu platformlara karşı işlendiğinde suç Türkiye'de işlenmiş sayılır. Kıta sahanlığı genelde arkadaşlar yani bu kara suyu bizim tam egemenlik alanımız diye. Hani şöyle başlıyorsunuz, tam bizim karalarımızın yani kara sınırımızın bittiği yerde artık deniz dibinden belli bir mile kadar olan tüm o denizaltı zenginliklerini kıta sahanlığıyla eşliyorsunuz. Münhasır ekonomik bölgeler de yine deniz üstünde kurulacak biliyorsunuz petrol aramaları için veya deniz altı araştırmaları için, balıkçılık faaliyetleri için kurulan platformlar. Bunların kurulması hususunda da şöyle demiş, bu platform kuruyorsunuz. Sonuçta denizin üzerinde bir aslında kara parçası gibi oluyor burası. Burası da farazen sizin ülkenizmiş gibi sayılıyor. Dolayısıyla bu platformlarda ya da bunlara karşı bir suç işlendiği zaman suç Türkiye'de işlenmiş sayılıyor. Lütfen ülke kavramı nasıl değerlendirilecek diye bir soru geldiğinde bunu artık kaçırmayınız. Aman da çok güzel, şöyle aşağı indik. 8'e 1, 8'e 2. Hocam, efendim, efendim. Yine sorumuz var. Hadi bakalım, bak bizim renklerden görünün kulaklarınız arkadaşlar. Siyah, sarı bizim renkleri almış.
Kulaklık yapmış. Hadi bakalım hocam. Mesela diyor Türkiye'de suç işlendi. Hadi bakalım. Pardon. Mesela Türkiye'de suç işledi. Ya da yani mülkilik prensibine göre. Yani burada bir suç işlenmiş. Evet. Ve kendi ülkesinde bu suçtan yargılandı. Bir kişiden bahsediyor. Failden bahsediyor. Hüküm de giydi diyelim. Yani suçu diyor Türkiye'de işledi diyor. Mesela diyor Konya'da işte biriyle kavga etti, bıçağı çıkardı, bacağına sapladı diyor. Sonra diyor kendi ülkesine gitti bu arada. Bu kişi kaçtı diyor. Daha şikayetler, mikayetler vesaire olmadan kendi ülkesinde bu suçtan yargılandı. Hüküm de giydi diyor diyelim diyor. Oo, orada karar da vermiş yani ilgili yabancı mahkeme Türkiye'de işlenen suçun faili hakkında karar da vermiş, hüküm de giymiş. Sonra Türkiye'de bu kişinin yeniden yargılanması mümkün mü? Çok güzel bir soru. Yani Türkiye'de işlemiş olduğu bir suç, bir kişinin işlemiş olduğu bir suç, yabancı biri bu. Kendi ülkesine gitti diyor, kaçtı diyor. Orada da diyor bu suçtan yargılanıp ceza yedi diyor. Türkiye'de işlemiş olduğu suçtan. Hocam diyor biz bunları göz ardı etsek diyor. Bu kişiyi yine de diyor Türkiye'de yargılayabilir miyiz? Sonuçta mülkilik prensibi gereği suçu burada işlediği için. Arkadaşlar bu konuyla ilgili çok açık bir hüküm var. Şimdi şöyle çok dikkat ediyorsunuz buraya. Sevgili arkadaşım dikkat et. Kamusal alan kulaklıklı arkadaşım bak buraya. Mülkilik teorisi doğrudan kendi topraklarımızdaki egemenlik haklarına dayandığı için pek tabii doğal olarak bizim yasalarımıza göre yeniden yargılanır. Burada nebis inidem geçerli olmaz. Yani iki kez yargılama yasağı ilkesinin geçerli olmayacağını söyler. Dolayısıyla mahsup geçerlidir ama ifadesini de kullanmış. Yani şunu demeye çalışıyor. Kendi ülkesinde Türkiye'de işlemiş olduğu bir suçtan dolayı yargılanıp hüküm giymiş olan bir kişi Türkiye Cumhuriyeti'nde tekrar yargılanır. Buraya nebis inidem yasağını uygulamayacağız. Fakat diyor Türkiye'de almış olduğu ceza yabancı ülkenin bu kişi hakkında vermiş olduğu hükmün toplamından indirilerek şey yapılacak, uygulanacaktır. O yüzden de mahsup hususu geçerli. Çünkü zaten bununla ilgili ileride göreceğiz bir hükmümüz var. Tutuklulukta, hükümlülükte geçen süreler, diğerlerini söylemeyeyim, cezadan mahsup edilir diye açık bir hüküm var cezanın bireyselleştirilmesi hususunda. Evet, bunu da anladık. Güzel bir soruydu. Kendisine teşekkür ediyoruz ve aşağı inip şahsilik prensibine geçiyoruz. Şimdi şahsilik prensibi, mülkilik prensibinin aksine aslında kişinin vatandaşlığı ekseninde değerlendirmeyle bulunabilir. Bakın girişte de söylemişim. Failin veya mağdurun, bu sefer sadece failin değil, mağdurun vatandaşlığına bakılarak da bir değerlendirme yapıyorsak artık şahsilik prensibini konuşuyoruz. Tekrar söylüyorum. Mülkilik prensibi suçun işlendiği yer ile ilgili. Şahsilik prensibi, bakın dikkat edin, suçu işleyen ya da suçun işlendiği kişinin vatandaşlığı ile ilgili. Hadi bakalım girişe bakalım. Diyor ki devletin kendi vatandaşının fail sıfatını takip ederek yurt dışında işlemiş olduğu bir suçtan dolayı onu yargılayıp cezalandırması faile göre şahsilik prensibi anlamına gelir. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti, bizden örnek vereceğiz tabii ki de, başkalarınki bizi ilgilendirmez. Bizim devletimiz Bizim vatandaşımızın, örnek verelim, Almanya'da bak gördünüz mü? Türk vatandaşı A örneği de var. Almanya'daki dönerci dükkanında bir kişiyi döner bıçağıyla bıçaklamış. Şimdi ne yapmış arkadaşlar? Bu da bir Alman. Bakın burada çok önemli bir şey var. İleride bunu size şablon olarak da göstereceğim. Bu kişinin Alman, Rus, hatta Türk olmasının da bir önemi yok. Burada biz arkadaşlar yurt dışında suçu işleyen faile göre şahsilik prensibini işleteceksek eğer mevcut olayda, burada suçu işleyenin Türk olmasına bakacağız. Bu örnekte buradaki Türk vatandaşı buradaki bir kişiye karşı kimin olduğunun çok bir önemi yok. Tamam, bakın burada da yazmışım zaten, Alman yazmamışım. Bir kişiyi. Ama nerede? Kesinlikle Almanya'da. Çünkü eğer suç Türkiye'de işlenmiş, bakın Alman bayrağını da koydum. Suç Türkiye'de işlenmiş olsaydı zaten mülkiliği uygulardık. O yüzden suç Almanya'da. Nerede? Almanya'da. Tekrar Almanya'da, yani yurt dışında işleniyor. Tamam. Bence çok açık. Buna ne diyormuşuz? Faile göre şahsilik. Yani Türk vatandaşı faile göre takip yapılacak husus diyeceğiz. Şimdi şartları var faile göre şahsiliğin. Şimdi bir demişiz, ilk şartıyla başlayalım. Diyor ki failin fiili işlediği anda Türk vatandaşı olması gerekir. Yani bu arkadaşımızın suçu işlediği anda, Almanya'da suç işlediği anda Türk vatandaşı olması bizim onu yargılamamız için, yani bu prensibe göre yargılayabilmemiz için, hakkında hüküm verebilmemiz için yeterlidir. Şimdi diyor ki fiili işlediği sırada Türk vatandaşı olup 3 gün sonra Türk vatandaşlığını kaybetse dahi kişiye Türkmüşçesine muamele edilir. Çünkü bizim için önemli olan fiili işlediği anda Türk vatandaşı olmasıdır. Bundan 2 gün, 1 gün, 5 saat, 10 saat hiç fark etmez. İstediğiniz kadar yakının, yakınlaşın nereye? Suçu işlediği ana, hiç fark etmiyor. Bizim için önemli olan, altında çiziyorum. Hatta şöyle de yapabilirim eğer onu kabartmadıysam. Fiili işlediği anda Türk vatandaşı olması gerekir. Evet. İkinci şartına bakalım. Şahsilik, mülkilik ilkesinin zıttı olduğu için, neden? Çünkü mülkilik yersellik, şahsilik ise bu yerde olmayan, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin dışında olan ve tamamen vatandaşlığa dayanan, tam zıttı. Şahsilik, mülkilik ilkesinin zıttı olduğu için suçun Türkiye devlet ülkesi sınırlarına ve alanlarına dahil herhangi bir yerde işlenmemiş, yani yurt dışında işlenmiş olması gerekir. En basit şart aslında şahsiliğin de en ana kuralını anlatıyor. Suçun zaten söylemiştim, Türkiye Cumhuriyeti devlet ülkesi sınırları içerisinde işlenmesi halinde, farazi ülkeler de buna dahil, o mülkilik oluyor. Biz neyi konuşuyoruz? Kişinin vatandaşlığı ekseninde bir konuşma yaptığımız için şahsilik yurt dışında işlenen suçlarla bağlantılıdır. Çok güzel oldu. Üçüncü şart. Failin yargılanabilmesi için, bir saniye. Failin yargılanabilmesi için Türkiye'de bulunması şartı aranmaktadır. Fail nerede bulunmalı? Türkiye'de bulunmalı. Efendim duymadım. Türkiye'de bulunmalı. Hocam fail nasıl Türkiye'de bulunmalı? İşte anlattım ya yukarıdaki Almanya'da yaşayan dönerci Nusret abi bıçağıyla bıçaklamıştı. Kimi? Herhangi birini, fark etmez. Almanya'da yapmıştı bunu. Bizi bunu yargılamak istiyorsak, hakkında usul işlemlerini yürütmek istiyorsak bu kişinin Türkiye'de bulunması şartı var arkadaşlar. Tamam mı? Yani dönerci abimiz nereye gelmiş olmalı? Türkiye'ye gelmiş ve burada bulunmuş olmalı. Tamam. Dolayısıyla bu şart oluşmadığında bir soruşturma ya da kovuşturma yürütülmesi mümkün değildir. Tamam. Tekrar ifadeyi buraya koymuşum unutmayın diye. 3 gün sonra çıkması hiçbir şekilde fark etmez. Yine Türkmüşçesine muamele edilmektedir. Şimdi faile göre şahsiliğin 3. şartını konuştuk değil mi? 4'teyiz. Yani 4. şart diyor ki, şimdi failin yurt dışında işlemiş olduğu suçun TCK 13. maddede yazılı suçlardan biri olmaması gerekir. Şimdi TCK'nın 13. maddesi arkadaşlar daha çok bir vatandaşın veya bir yabancının bir yabancı ülkede, yani yurt dışında işlemiş olduğu çok önemli suçlara, insanlığa karşı suçlar olabilir, devletin varlık ve bütünlüğüne karşı suçlar olabilir. Bunlara karşı olan yargılamalarla ilgilidir 13. madde ve genelde evrensellik koruma prensibi gibi daha ileride göreceğimiz ilkelerle bağlantılı. O yüzden 13. maddede yazan suçlar olmamalıdır diyor. Şimdi zaten burada yok işte ikinci kitabın bilmem kaçıncı bölümünde yer alan suçlar. Bunu göstereceğim. A ile B'yi birazdan göstereceğim. Bunlar dursun. Onun dışında ne varmış? Bakın işkence. Yani ne demek istiyor bu? Eğer diyor yurt dışında işlenen suç Türk'ün veya bir yabancının işlemiş olduğu işkence suçuysa artık bunu faile göre şahsilik kapsamında almayacağız. Bunu birazdan söyleyeceğimiz, daha doğrusu ileride anlatacağımız başka ilkeler kapsamında değerlendireceğiz. İşkence suçu olmuyormuş. Güzel de soru, farkında mısınız bilmiyorum. Çevrenin kasten kirletilmesi olmuyormuş. Uyuşturucu suçları olmuyormuş. Parada sahtecilik olmuyormuş. Mühürde sahtecilik olmuyormuş. Hani tek kısaca söylüyorum görün diye. Fuhuş olmuyormuş sevgili arkadaşlar. Ve bakın korsanlık olmuyormuş. Korsanlık dediğim şu: deniz, demiryolu, havayolu, ulaşım araçlarının kaçırılması, alıkonulması. Yani korsanlık faaliyeti yapması. İşte görmüş olduğunuz gibi bu suçlar, şöyle de bunu da yapayım. Bu gördükleriniz 13. madde kapsamında suçlar. Bu suçları almıyoruz. Peki hocam bu A ile B'de ne diyor? Onlarda ne var? Onları da şurada göstereyim. Kamusal alandan büyük hizmet diye bakın her yere de koydum. İkinci kitap birinci kısım altında yer alan suçlar, öyle diyor ya bak A'da. İkinci kitap birinci kısım. Bunlar uluslararası suçlar olarak geçiyor ve iki tip suç. Soykırım ve insanlığa karşı suçlarla göçmen kaçakçılığı ve insan ticareti. Bu suçlara çok ciddi bir atıf yapıyoruz biz. Özellikle yeniden yargılama hususunda. Bunları da sonradan konuşacağız. Bunlar da olmayacak. Bunlar 13. madde kapsamında olan suçlar. Bunlar da bizim şu an anlatmış olduğumuz faile göre şahsilik kapsamında olan suçlardan değil. Bir de B'de ne diyordu? Bakın B'de dediği şu ikinci kitap dördüncü kısmın altında 3, 4, 5, 6, 7, 8. bölümde yer alan suçlar. Gelin onlara da bakalım. Şöyle.
Millete ve devlete karşı suçlar ve son hükümler bölümüymüş bu. Millete ve devlete karşı suçlar bölümüne bakın şuraya. Zaten söylemiştim. Yani ne demiştim? Ya insanlığa karşı suçlar ya da devletin varlık ve bütünlüğüne karşı suçlar. Genelde 13. maddeyi böyle düşünün, kodlayın. 3. bölümde devletin egemenlik alametlerine ve organlarına, saygınlığına karşı suçlar. 4. bölüm devletin güvenliğine karşı suçlar. 5. bölüm anayasal düzene karşı suçlar, kısaltalım. 6. bölüm milli savunmaya karşı suçlar. 7. bölüm devlet sırlarına karşı suçlar yani casusluk. 8. bölüm yabancı devletlerle olan ilişkilere karşı suçlar. Bu görmüş olduğunuz 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane suç tipi, tekrar söylüyorum, 4. kısımda yer alır. İkinci kitap birinci kısımda ise soykırım ve insanlığa karşı suçlar ile göçmen kaçakçılığı ve insan ticareti yer alır. Artı yukarıda işkence, çevrenin kirletilmesi, uyuşturucu suçları, parada sahtecilik, fuhuş ve korsancılık dediğimiz suç tipleri. Bunlar tekrar söylüyorum 13. madde kapsamında olan suçlardır ve bunlar faile göre şahsiliğe dahil değildir. Tekrar söylüyorum, neymiş? Faile göre şahsiliğe dahil değildir. İyi, harikulade. Evet. 5. şarta bakalım. Zaten arkadaşlar 5, 6, bakın burada 7 tane temel şart var. Ondan sonra yeni kavrama geçeceğiz. O yeni kavram da arkadaşlar mağdura göre şahsilik. Oraya konuşmayacağız. Önce şu kavramları bugün, yani bugünkü ders için konuşmayacağız. Konuşmayacağız. Dersimiz burada bitti değil. Geleceğiz. Şunları bir bitirelim. Aradan çıksın. Güzel de bir ders olsun. Şimdi faile göre şahsilik ilkesinin şartlarını anlatmış. Demiş ki işlenen bu suçtan dolayı dikkat edin, yabancı ülkede fail hakkında hüküm verilmemiş olması gerekir. Yani bizim dönerci neydi? Nuri abi miydi? Hatırlamıyorum. Dönerci abimiz o Almanya'da döner bıçağıyla suç işlemişti ya. Onun hakkında Alman hükümetinin ya da Alman yargısının daha doğru ifadeyle o kişi hakkında hüküm vermesi halinde artık faile göre şahsiliği uygulamıyoruz. Tamam? Böylece hakkında hüküm verilmemeli. Zira aynı suçtan bir hüküm verilmiş olması ve Türkiye'de yeniden hüküm kurulacak olması ceza <laughs> hukukunun en temel ilkesi olan aynı suçtan iki kez yargılama yapılmaz. Yani ne bis in idem ilkesine aykırılık teşkil eder. Fakat bunu tersten uygulamıyoruz biliyorsunuz. Yani Türkiye'de suç işlendiği zaman kişi yurt dışında olsa, hakkında hüküm bile verilse bizim mülkilik prensibi gereğince onu burada tekrar yargılamamız mümkün. Ama bakın faile göre şahsilikte bu tip bir açık yasak getirilmiş. Oldu mu? Çok güzel bir bilgiyi kaçırmıyorsunuz. O zaman bu ilke prensibince yurt dışında suç işleyen Türk vatandaşı hakkında hüküm verilmiş olması onun artık bu prensip gereğince Türkiye'de yargılanmasına engel teşkil eder. Ve önemli bir ayrıntı daha, o da şu, diyor ki suçun Türk kanunlarına göre alt sınırının bir yıldan daha az bir hapis cezası öngörmüyor olması gerekir. İşte 1 yıldan 5 yıla kadar, 2 yıldan 6 yıla kadar, 3 yıldan 8 yıla kadar vesaire örnek veriyorum.
Bu tip olması gerekir. Yani bir yıldan aşağı düşmeyecek diyor bu prensibin işletilmesi için. Peki hocam soruyor, alt sınır bir yıldan az olursa mesela 6 aydan 3 yıla kadar gibi bir suç olursa ne olur? Bu durumda diyor suçun Türkiye'de soruşturulması ancak mağdurun ya da o ülkenin şikayetine bağlı hale gelmiş olur. Yani bir yılın altına indiği zaman şikayete bağlı durum oluyor. Biz şu an neyi konuşuyoruz? Faile göre şahsilikte tabii ki de resen kovuşturulma hükümlerine göre anlatıyoruz. Tabii bu biraz daha CMK'nın konu alanına, kapsamına giriyor ama siz şuradakini bilin. Yani alt sınırı bir yıldan daha az bir hapis cezasını öngörmemelidir diyeceksiniz. Seçimlik cezalarda soruşturma da çok hoş bir bilgidir. Mesela madde 14, 11 ve 12. maddelerde belirtilen hallerde soruşturma konusu suçun yer aldığı kanun maddesinde hapis cezası ile, siz şuraya odaklanın. Yani suçun yer aldığı kanun maddesinde eğer hapis cezası ile adli para cezasından birinin uygulanması seçimlik sayılırsa soruşturma ve kovuşturma açılmıyor arkadaşlar. Neden? İşte şuradan. Bak hemen sarartayım. Hocam çünkü işin içerisinde şu var. Bu olmamalıydı. Neden? Bak yukarıda da söylüyorum. Nedeni yok. Bir yıldan fazla hapis cezası öngörmeli. Hatta sadece şurası bak. Dur şunu alalım. Gene heyecanlandık. Sadece şurası. Hapis cezası öngörmelidir sevgili arkadaşım, dostum, kardeşim. Sadece hapis cezası öngörmelidir. O yüzden işin içerisine adli para cezası girdiği zaman bu tip seçimlik cezalara ilişkin soruşturmaları faile göre şahsilik prensibi kapsamına dahil etmiyorsunuz. Hocam ne güzelmiş ya. Ya çok güzel tabii. Bak hepsini tek tek ayırıyoruz biz unsur unsur. 7. Suçun Türkiye'de kovuşturulabilirliği de gerekir. Nerede? Türkiye'de. Ne demek hocam bu kovuşturulabilirlik? Demek ki bu teknik bir ayrıntı. Yine CMK ile alakalı bir ayrıntı aslında. Şöyle diyor. Kaçırılmaya müsait bir unsurdur. Zira Türk kanunları göz önüne alınarak incelenmesi gereken bir durumdur. Suç ilgili ülke yasasına göre diyelim ki zaman aşımına uğramamış olsun. Yani Almanya'da biraz önce suçu işlemiş diye bizim Dönerci Nuri. Orada işlemiş olduğu suçun karşılığı olan bir zaman aşımı süresi var diyelim. Dava zaman aşımı süresi var. Buna uğramış olsun. İşte 3 yıl olsun ve 3 yıl geçmiş olsun fakat Türkiye'ye gelmiş olsun. Şimdi bizim kanunumuzda orada işlenen suçun bizim ceza kanunumuzdaki işte zaman aşımı süresi 8 yıl olsun. Şimdi orada 3 bizde 8. Ne olacak şimdi? Bakın bunu anlatıyor. Böyle kodlayın, şimdi bir daha dinleyin cümleyi. Suç ilgili ülke yasasına göre diyelim ki zaman aşımına uğramamış olsun. Tam tersi, orada 8 yıl bizde 3 yıl. Ancak Türk kanunlarına göre zaman aşımına uğramış olsun. Ha demek ki bizde 3 yıldı zaten. Adam 4. yılda Türkiye'ye geldi. Bize göre zaman aşımına uğradı. Almanya'da hala takibi yapılabilir bir soruşturma ve kovuşturmaya tabi bir suç. Bu durumda Türk kanunlarına uygun bir inceleme yapacağız. Yani ne diyeceğiz? Mesela Alman hükümeti veya ilgili böyle bir talepte bulunuyor. Bu vatandaşın yargılanması gerekir şeklinde. Biz diyoruz ki valla o suç bizim kanunlarımıza göre zaman aşımına uğradı diyoruz Almanya'ya. Dolayısıyla bir inceleme yapmıyor. Artık o kişiyi en azından Türk toprakları çerçevesinde ve TCK hükmü gereğince yargılayamayacağız. Yani değerlendirmeyi, kovuşturulabilirlik değerlendirmesini zaman aşımı bir örnektir. Türk kanunlarına göre yapacağız, tamam? Burada af da dersiniz, başka örnek de verirsiniz ama genelde bu şekilde değerlendireceğiz.
Evet, dediğim gibi mağdura göre şahsilik bir sonraki dersin konusu. Uzunca güzel, keyifli bir ders olduğunun kanaatindeyim. Ve daha da keyiflenmek adına sizden beğeni beklemekteyiz. Yorum beklemekteyiz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Kanalda kalın. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.